Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda Lab 5 birinci soru, şu gördüğünüz şekilde olan soruyu döngülerle kodlayınız demiş. Biz şimdi onu yapacağız. Öncelikle main fonksiyonumuzu yazıyoruz. Süslü parantezlerimizi açtık. Int i, j, a ve b var. Daha sonra a ve b, k ve l diyelim. Bunları da yedekte tutalım. K ve L'yi. Yani yaptığımız sonuçları K ve L'ye atayalım. Öncelikle for diyoruz. İlk önce çarpımın içine, yani j'yi yapacağımız için j eşit 0, j küçük eşit 3 olana kadar j artı artı diyoruz. Ancak tabii bundan önce aslında for bunun üstünde olacağı için bunları j değil de i yapacağız. Aynı şekilde bunu ben şu şekilde kopyalayıp yapıştırıyorum. Şimdi bizim yapacağımız şey nedir? A şudur. B, J, B 0, yani B, ondan sonra çarpı B1, B2, B3, B1, yani çarpma işlemi, B çarpı çarpı çarpı. Yani şurada ne yapıyoruz? Ben buraya K diyorum. K eşittir B çarpı B diyorum. 4 kere olacağı için şunu K çarpı B diyorum. K'ya da 1 diyorum.
Şuna bir dedim. Daha sonra buradan K çarpı B şeklinde gidiyor. Daha sonra buradaki olay, bir sonraki olay nedir? A çarpı K değil mi? Değil midir? Evet. Yani KK diye hesapladı. Şurada K oldu. A çarpı A çarpı K. Aynen. Şuraya L eşittir diyorum. A çarpı K. L eşittir A çarpı K. Bu bizim L'miz. Yok. Bu bizim L'miz şurada. Buraya daha sonra K şu K ile bir tane de M yaparsak şuradan M eşittir L M artı L oluyor. Yani burada mesela öncelikle bir A sayısı giriyorum. A eşit 5 olsun. B eşit 6 olsun. Daha sonra diyorum ki bir A sayım var. Bu A sayımla şu K'yı bu K A sayımla K'yı bul. K ile sonra A'yı çarp. K ile A'yı çarptık. Daha sonra çarptık çarptık. Daha sonra bu A ile de şu şurada olur.
Şimdi A'yı kaç almıştık? Şimdi B'yi 6 aldık. Biz bu B'yi 2 alalım. A'yı da 4 alalım. B'yi 2 aldığımıza göre ne oluyor? 4 tane sıfırdan başladığı için 0, 1, 2, 3. Yani ne oluyor? 2 çarpı 2 çarpı 2 çarpı 2. 4, 8, 16. Yani şurası bizim 16. Bunda sıkıntı var mı? Yok. Burası hep 16 çıkacak. Yani bura bir kere hesaplansa yetiyor. Şuraya o yüzden şey yapalım biz. K eşit 1 diyelim. Yani sürekli yoksa üstüne ekleye ekleye gidecek. 16. 16 çarpı A'mız 4. 4 çarpı 16 artı 4 çarpı 16 artı yani L M'de 0 L, ondan sonra 4 çarpı 3 çarpı 16 2 şu şekilde olmuş oluyor. Yani 16 4 çarpı 16 olmuş oluyor. Şuraya printf toplam çarpım cevabı yazıyorum. Yüzde D virgül M oluyor arkadaşlar. Bunu da çalıştırıyorum. Lab 5 1.
64. Cevap 64 mü arkadaşlar? Şuradan hesaplayabiliriz. Nasıl hesaplayacağız? Öncelikle 16, 16 demiştik, şurası değil mi? 16, 16 çarpı 1, 16. Artı 16 çarpı 2, 32. Artı 16 çarpı 3, 48. Artı 16 çarpı 4, 64. Oldu mu? 64. Evet, 64'ü buldu. Ama bu son değer 64. Yani M'imiz 64 buldu. Ama M'imiz 64 değil. Biz şurada şurayı L dedik. A çarpı I. Peki burada bir yerde hatamız var. Onu anladık. Nerede hatamız var? Onu bulmak için şu şekilde ben şuraya K diyorum. Şuna da K diyorum. Hatayı bulacağımız yerlere bakacağız. Şuraya L, L, şurası da M, M. Bir de şuraya geç komutunu yazıyoruz. Burada bekleye bekleye gideceğiz yani. Ve şimdi çalıştırıyoruz. Öncelikle birinci K'mız 2, 4, 8 ve 16. L'miz 64. 4 çarpı 16 64. Şurası şey.
A çarpı 4 çarpı 60, 64, tamam. Daha sonra M'imiz de 64 oldu. 64 oldu. Buradan J'miz tekrar dönmedi. Bulduk arkadaşlar. Hepsini i'yi aynı yazmışım. Şu an diyorum hatamız nerede? Birisi i olacak, birisi j olacak. K'mız 2. Son 360 çıkması gerekiyor. Dur bakayım. Dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Şunları şöyle yapalım. Çalıştıralım. 2, 4, 8, 16. L'miz 64. M'imiz de 64. K 2, 4, 8, 16. L'miz gene 64. 128. Şekilde şurası A çarpı K değil de I çarpı K mı olacak? A çarpı K mı olacak? Onu düşünmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, öyle olacak ya. Yani A'mız hep 4 olacak.
Ve 4 çarpı diye gide gide 64'e gelecek. Ben şunları şu şekilde kapatıyorum. Printf'leri sadece sondaki printf toplam çarpım cevap diyoruz. Çalıştırıyoruz. Tabii ki geçleri kapatmadık. Şunları da ister kapatabiliriz, istersek silebiliriz. Şöyle bunları da kapatalım olmazsa. Ve tekrar çalıştırdığımızda toplam çarpım cevabı 256 olarak geliyor arkadaşlar. İyi günler, kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Beğenerek destek olabilirsiniz. İyi günler, görüşmek üzere.